Azerbaycan ordusunun Ermenistan'a en ağır darbeyi indirdiği bölgelerden biri Fuzuli bölgesi. Fuzuli Hadrut cephe hattında yaşanan şiddetli çatışmalar sonrası Ermenistan ordusu az önceki haberde de ifade ettik, tank ve uçak savar gibi ağır silahları da bırakarak kaçmak zorunda kaldı. TRT Haber ekibinden Bülent Çulcuoğlu bölgeden izlenimlerini aktarıyor.
Azerbaycan ordusu Ermenistan ordusuna ait çok sayıda zırhlı aracı imha etti veya ele geçirdi. Şu anda o imhanın ve ele geçirilen noktalarının birindeyiz. Fuzuli ile Hadrut arasındaki bir noktadayız, bölgedeyiz. Kameraman arkadaşım Memiş Akşam ekranlara getiriyor. Bakın, Ermenistan ordusu tarafından cephe hatlarında bırakılarak terk edilen araçlar ve çatışmalarda yine ele geçirilen bir topu ekranlara getiriyor kameraman arkadaşım Memiş Akçam. Bunun yanı sıra hemen yanında bir uçak savar var. Bu araçlardan şu ana kadar, yani 27 Eylül'den bu yana bu hem uçak savar olsun hem top olsun hem de tank olsun şu ana kadar toplam 550'ye yakın zırhlı ele geçirildi veya imha edildi Azerbaycan ordusu tarafından. Şiddetli çatışmaların yaşandığı Fuzuli Hadrut bölgesinde Ermenistan ordusuna çok ama çok ağır darbe indirildi. Bakın bu yine Ermenistan ordusunun kullandığı bir uçak savar ekranlara geliyor. Yani bu Azerbaycan ordusu tarafından bu uçak savarlardan çok sayıda imha edildi veya ele geçirildi bu bölgede. Şimdi yine bir ekranlara geliyor. Bakın bir yine Ermenistan ordusu tarafından kullanılan bir topun görüntüsü. Bugüne kadar şu ana kadar Azerbaycan ordusu Ermenistan ordusuna ait 270'ten fazla topu imha etti veya ele geçirdi. Yine yaklaşık 120'ye yakında havan topunu imha etti ki bu toplarla işte Ermenistan ordusu tarafından Azerbaycan mevzileri vuruluyordu ancak bunlar birçoğu imha edildi. Birçok hatta, gerek Fuzuli hattında gerek Cebrail hattında gerekse Hadrut bölgesinde imha edildi. Ekranlara geliyor. Şimdi o hemen o ele geçirilen hemen o topun içi, bakın bu kullandığı Ermenistan ordusunun kullandığı topun içerisi, kullandığı işte malzemeler ve ekranlara geliyor. Ermenistan ordusu gerçekten de bu hat üzerinde, Fuzuli hattı üzerinde çok ağır darbe aldı, çok ağır darbe indirildi ve birçok cephe hattında olduğu gibi bu cephe hattında da ya bırakarak kaçmak zorunda kaldı zırhlı araçlarını veya işte SİHA'lar tarafından vurularak etkisiz hale getirildi. Bu uçak savar ve top hemen ekranlara bir kez daha getiriyor kameraman arkadaşım Memiş Akşam. Bunlardan şu ana toplam hem top olarak hem uçak savar olarak hem de tank olarak yaklaşık 550 etkisiz hale getirilen veya ele geçirilen zırhlı ve ağır silahlar var.
Azerbaycan ordusu tarafından. Evet, çatışmaların çok şiddetli yaşandığı Fuzuli ve Hadrut bölgesindeyiz ve işte arka planımda gördüğünüz zırhlı ve araçlar tek tek ele geçirildi ve etkisiz hale getirildi. Kameraman arkadaşım Memiş Akşam'ı ben ekranlara geçsin. Bakın orada bir tank daha var yine. Saldırı hazırlığındayken vurulan, hatta bir top o. Vurulan bir top ekranlara geliyor. Bakın orada da o Ermenistan ordusuna ait top vurularak imha edildi. Yine Azerbaycan ordusu tarafından bu hatta Fuzuli ve Hadrut bölgesinde bu hat üzerinde yaşanan şiddetli çatışmalarda çok sayıda Ermenistan askeri etkisiz hale getirildiği gibi çok sayıda zırhlı araç da yine hem etkisiz hale getirildi hem de ele geçirildi. Evet, Fuzuli ve Hadrut bölgesinde özellikle bu hat üzerinde şu anda ağır darbe alan Ermenistan ordusu çekilmeye devam ederken bu Fuzuli hattı üzerine özellikle Şuşa bölgesine doğru ilerleyiş ve kuşatma harekatı sürüyor.